Evet arkadaşlar, değişim oranı, değişim hızı veya eğim konusuyla devam ediyoruz. Nedir değişim oranı, değişim hızı, eğim? Bunların aslında üçü de bize aynı şeyi veriyor. Sorularda farklı farklı karşımıza çıkabilir. Bir niceliğin değerindeki değişimin başka bir niceliğin değerine geçişteki ortalama artış veya azalış miktarının oranına biz değişim oranı ya da değişim hızı diyoruz. X bağımsız değişken, Y de bağımsız, X'e bağlı bağımlı bir değişken olduğunda buna ait x bir y bir ve x iki y iki değerleri verildiğinde x bir y birden x iki y ikiye geçişteki değişim oranı veya değişim hızı, biz bunu y'lerdeki değişim bölü x'lerdeki değişim olarak yapıyoruz. Yani y'ler farkı bölü x'ler farkı olarak hesaplayabiliyoruz. Bunu aynı zamanda eğimde de aynı şeyi kullanıyorduk. Bu nedenle üçü de aynı şeydir demiştik. Doğrusal fonksiyonlarda değişim oranı sabittir. Buna dikkat ediyoruz. Bu sabitler fonksiyonun grafiğinde elde edilen doğrunun eğimine eşit. Eğimi de nasıl buluyorduk? Fx ax artı b şeklinde ise eğimimiz a'ydı. Yani x'in katsayısıydı. Bunu aynı zamanda değişim oranı olarak da isimlendirebiliriz. Bunları kazanım sorularıyla daha çok pekiştireceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.